Peki öğle yemeğinde aslında bunu akşam yiyip de bitirsek süper.
Evet. Evet.
Müthiş bir dürüm tarifi.
Evet. Yeşil peynirli.
Hadi yapalım. Ben bunun içini hazırlayayım.
Şimdi içi için şöyle roka var, dereotumuz var.
Sen baştan başlarsan ben gidiyorum şeyden, blenderdan geçireceğim.
Üçgen peynirimiz var ve lor peynirimiz var.
Üçgen peynir de var.
Evet.
Tamam, bunların hepsini.
O üçgen peynirlerimiz light bu arada. 3 tane üçgen peyniri kullanıyoruz.
Ha.
Yaklaşık bir çay bardağı kadar da lor peyniri kullanıyoruz.
Daniciğim.
Roka, maydanoz, dereotu, fesleğen bulduğunuz ya da ıspanak.
Bunu açar mısın bana?
Hepsini geçireceğiz blenderdan, yemyeşil bir peynir elde edeceğiz. Ne yapıyor içerisindeki kalsiyum? Yağ yakımını hızlandırıyor. Nereden geliyor? Peynirden geliyor o. Diğer taraftan o yeşillikler sindirim sistemini hızlandırıyor, bağırsaklarınızı.
Hı hı.
Dürümün içerisine koyuyoruz. Bol da posalı olduğu için sizi çok güzel tok tutuyor. Böylelikle hani gün içerisinde fazladan kaçırdığınız kaçamaklara karşı da gardınızı alıyorsunuz. Bakalım şimdi yeşil peynirimizi nasıl yapacak Zahide?
Bir şey söyleyeceğim. Ben bunun içine mesela acı sevdiğim için kırmızı biber de koyardım.
Efendim.
Hem de rengini birazcık tatlandırmak için.
Kırmızı. Süper. Hemen bir şey ekleyeyim mi o zaman? Kırmızı biber zaten yağ yakan besin, işte baharatlardan bir tanesi.
Tamam.
Diğeri de ne? Zerdeçal. Zerdeçal da kullanın. Diğeri ne? Kimyon. Kimyon da kullanın. Bunların hepsi yağ yakımını hızlandırıyor. Bu baharatlar mutlaka bulunsun.
Söyle Daniciğim.
Zahide Hanımcığım bir şey sormak istiyorum.
Sor bir tane.
Biraz zeytinyağı olur acaba?
Az zeytinyağı koyabiliriz.
Biraz zeytin.
Zeytinyağı yağ yakan bir yağdır.
Ciddi mi? Var mı zeytinyağımız?
İtalyanların fitliği de bundan kaynaklıdır diyorum ben zaten.
Peki.
<laughs> Hani İtalyanlar öyle zayıf kalıyorlar güzel zeytinyağlarıyla.
Vallahi öyle. Fransız kadınları da İtalyanlar da onun markasını göstermeden.
<laughs>
Neyse canım, benimki yağsız oluversin diyeceğim ama.
Şefim bir tatlı kaşığından fazla olmasın ama lütfen. <laughs>
Hah, bir tatlı kaşığından fazla olmasın.
Evet.
Şöyle tadımlık derler o zaman.
Tadımlık koyalım, yeterli olur zaten.
Tamam. Hani bir lezzet olsun diye.
Hı hı.
Peki tekrar karıştırıyorum.
Bakın yeşillenmeye başladı peynir.
İşte kilo aldırmayan dürüm. Sadece bu kısmı değil ama dürümü koyacağımız ekmek de kilo aldırmadığı için böyle.
Evet.
Ekmeğin özelliği neydi Elvan?
Tam buğday unundan elde edildiğinden kaynaklı yağ yakımını, özellikle bel ve karın çevresindeki yağlanmayı azaltıyor.
Hı hı.
Tam buğday ekmeğinden, çavdar ekmeğinden korkmayın lütfen. Evet, beyaz ekmek hem çok fazla yiyoruz hem de fazla tükettiğimiz, hızlı yediğimizden dolayı da fazla kalori alıyoruz ve kilo alıyoruz ama mutfağınızda ekmek olarak tam buğday ekmeği, böyle de lavaş varsa korkmayın. Güzel birer ikişer dilim öğünlerde yiyin lütfen.
Şimdi bunlar hazır satılanlar da var arkadaşlar ama eğer yoksa kendimiz de yapabiliriz.
Evet. Hı hı. Kendimiz de yapabiliriz. Şefim ne güzel işte az önce krep yaptı ya, onu tam buğday unuyla yapsak aynı şekilde lavaş gibi olacak.
Tıkır tıkır. Aynı şey olacak.
Tabii tabii.
Yani tam buğday unu, yumurta koyacak mıyız buna?
Evet. Yumurta da koyabiliriz. Light süt ekleriz. Güzel, hemen tavada 2 dakikada hazırlarız.
Aa. Bak bir de yeşil oldu, ne güzel.
Çok güzel oluyor.
Çocuklar da böyle renkli olunca daha çok seviyorlar.
Evet, bayılıyorlar.
Tok tutan, kilo aldırmayan,
Tok tutuyor, çok güzel. Öğlen yemeği için hazırlayıp yanımızda götürelim işte. Hem masraftan koruruz.
çocuklara beslenme çantası için.
Harika.